Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz şey, aa, adını siz getirin. Uh, Herkül Nazım bu konularda. Herkül'ün yanına e, garibi, garibin yanına Herkül'ü çıkarttım. Şöyle az gezdireceğim. Gel. Gel oğlum gel. Gel garip. Gel oğlum. Aferin benim oğluma gel. Vallahi garip de bir şey demiyor arkadaşlar. Hadi gidelim oğlum. Evet arkadaşlar. Birbirlerine seslenmiyorlar. Çok güzel. Anam burada başka köpek mi var? Vallahi burada başka bir köpek var da. Şey, garip önüne duruyor şeyin, Herkül'ün. Ha köpekler gördüler Allah'ım ya. Ha vallahi gördüler. Vallahi köpeklere gidiyorlar. Hay garip. Garip. İyi bıraktı. Gel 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 gel. Elleme oğlum elleme gel. Gel gel elleme elleme. Garip. Garip. Gel oğlum. Bu. Bunlar bizim oradaki ete gelmişler yüzde yüz arkadaşlar. Gel garip. Gel oğlum bu tarafa gidelim gel. Garip. Ah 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 ah. Uh. Garip bir, bir daldı geri bıraktı arkadaşlar. Gel garip. Gel oğlum. Aferin benim oğlum. Bak bak gezmeye gidiyor gel. Aferin sana. Bu arada Herkül de biraz çekindi şeyden, garipten. Garip arada bir önüne duruyor arkadaşlar. Anam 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 anam. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Gel. Gel. Babuş babuş babuş. <coughs> Oh. Aferin size. Koşun bakalım hadi. Hadi koşun. Hadi. Gördünüz mü arkadaşlar vallahi hemen <laughs> arkadaş da oldular yani iyi. Heh. Şimdi yalnız gezdirsem e, daha da olmuyor arkadaşlar. Hayvan en azından yanında arkadaş olsun. Beraber gezinti yapsınlar değil mi lan? Değil mi babuş? Gel. Aferin lan sana. <laughs> Babasının oğlu.
Heh. Şimdi ikisi, ikisi de bir girip bir kupa e, yüklendiler ama e, şey adını siz getirin. Herkül şeyin korkusundan yine e, öyle amşam da yüklenemedi. Ya, ya ben göremedim. Ben de izleyeceğim sizinle beraber. Da garip fazla ellemedi. Sadece bir şöyle ayaklaştı, bıraktı. E, o genelde bırakmasının sebepleri de e, karşıdaki köpek diş göstermesi oluyor arkadaşlar. Genelde de ondan bırakıyorlar yani. Suratlarına diş almasınlar diye. Kazın oğlum, kazın oğlum. Daha bitmedi mi? <laughs> Aferin sana. Vallahi otuz beşlik motor cayır cayır çekiyor arkadaşlar, sürüyor. <laughs> Daima diyorum canavar, canavar diyorum. Bu yeni çıkanlar var. Bazı yeni çıkan traktörlerin e, yani böyle dört çarpı dört olan traktörlerin eski traktörlerin yaptığını yapamıyor arkadaşlar. E, bunu yapanlar daha iyi biliyor. Birkaç arkadaşımdan görüyorum ben buralarda. E, gerçekten de eski traktörlerin yerini tutmuyorlar arkadaşlar. İsterse dört çarpı değil de altı çarpı olsun. <laughs> Yine tutmuyor, yine tutmuyor. Lan arkadaşlar ben dedim ya Herkül'den bu anlaşırlar. Vallahi aferin size. Hadi gel. Heh. Bu ara hep tarlalar tekrardan sürülüyor arkadaşlar. Seneye hazırlık. İşte bir yandan zaman hıp hızlı bir şekilde akıp gidiyor arkadaşlar. Yani yaz ne zaman geldi, ne zaman geçti hiç anlayamadık bile. Bir anda geldi, geçti, gitti. Ee, işte zamanımızın kıymetini bilmek lazım arkadaşlar. Zamanımızın kıymetini bilmezsek olmuyor. Her ne konuda olursa olsun zamanımızın kıymetini bilmeliyiz. Değil mi baboş? Aferin sana. Bakın sanki ne zamandan belli arkadaşlar. <laughs> Babuşlar, babuşlar. Yani bu garibi iyice bir yormamız lazım arkadaşlar. Yoksa e, yuvada durmuyor adam akıllı. <laughs> Bağırıyor, çağırıyor. Deli bu diyor, beni az çıkart dışarı diyor. Oğlum ben de diyorum her gün çıkarıyorum. Ne var ki iki dakika dursan diyorum. Diğerlerinin sırası var diyorum. Biraz da onlar geçsin diyorum. Yok diyor, illa beni çıkaracaksın diyor. <laughs> İşte ee, Bir, bir, bir sorunumuz da bu arkadaşlar bizim. Yani sorun derken yani e, uğraştığımız şey e, şimdi birini hani birbirlerinden alışkın olursalar e, çıkartmakta her türlü çıkarırsın, gezdirirsin, dolandırırsın. Şimdi birbirlerine fazla alışkın olmadıkları için, yani birbirlerine sıkıntıyı çok çıkarttıkları için hepsini birden çıkaramıyorum. E, sırasıyla çıkarıyorum. Sırası gelene kadar da diğeri de oradan uuu uuu diye <laughs> sıkıntı oluyor. E, şimdi yeni nesil yetişen e, yavrularımızda bunları yaşamayacağız arkadaşlar. Çünkü hep bir arada büyüdükleri için e, hani kavgalar olur, illa ki olur ama çok büyük kavga etmezler arkadaşlar. E, onu öyle aşacağız inşallah. E, çünkü misal Herkül başka bir yerin köpeği, Garip başka bir yerin köpeği, e, Haydut başka bir yerin köpeği. E, tutmuyor yani arkadaşlar birbirlerini ne kadar da olsa tutmuyor yani. Bugün ne yapacaktım arkadaşlar? Herkül, Haydut, Bozo üçlüsünü gezdirecektim. Baktım Garip yine durmuyor. Vallahi dedim ben bunu bir iyice bir yorayım. Gezsin, dolansın. Ee, ne yapayım ne yapayım dedim. Yanına da arkadaş olarak dedim Herkül'ü alayım. Herkül dedim böyle kolay kolay bulaşacak köpek değil dedim. Ee, karşılarına orada köpek çıkması da güzel oldu. En azından birbirlerinden fazla uğraşmıyorlar. Ee, öyle bir şey oldu yani. Bak. Yani birbirlerine arkadaş olduklarını e, seziyorlar arkadaşlar o konuda. İyice otunu da yiyor bakalım. <laughs> Yayıl oğlum. Garip. Sen de mi ot yiyorsun lan?
<laughs> Arkadaşlar çok iri köpeğin işte böyle bir sıkıntısı oluyor. Bakın. Hiç söylememe gerek yok, anladınız siz. Yani tısıl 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 nefes nefese kalıyor. Değil mi paşam? Ha? İşte arazide e, davarda e, genelde böyle köpekler fazla iş yapamıyor. Ha? Nasıl olur? Bu tarz köpek e, iyice bir zayıflar arkadaşlar. Yani zayıflar dediğim böyle tam e, geze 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 vücudu böyle sıklaşır. Zayıf gözükür ama çok fit kalır. O zaman var ya canavar gibi olur. Ama kilolu olursa da, çok kalın olursa da e, fazla iş yapamıyor. Ben yürüdükçe dedim şunun soluğunu bir çekeyim, izlesinler arkadaşlarımız. Hani neyin ne olduğunu tam olarak e, görsünler diye. E şimdi şurada e, haydut olaydı. Yani ne nefese düşerdi ne bir şeye düşerdi. Misal bizim Yaman. E, Yaman'da öyle bir şey yoktu arkadaşlar, nefese düşme gibi. Fırıl fırıl dolanırdı. Yani biz buradaysak o şu oralarda gezer gezer gelirdi yani. Öyle bir hayvanıdır. Ee, çok iri köpekte de işte bu nefes olayı çok oluyor arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz yoldan gitmiyorum arkadaşlar. Şöyle depeye tırmanıyorum. Biraz yorulsunlar diye. Yorulsunlar ki içeride iyice yatsınlar diye. <laughs> Aslanlar lan, aslanlar lan. Herkül. Az şu koku al da şunu koştur lan. Hadi oğlum. Az koku al da karı bir koştur hadi. Hadi paşam. Her söyleme. Ta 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 ta. Her söyleme. Aslan lan bunlar. <laughs> Arkadaşlar sinyali gördünüz mü sinyali? Ta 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 ta. Aferin benim aslanıma. Aferin benim oğluma. Başının oğlu. Vallahi bir sinyale bakıyorlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biraz yoruldu. Dedim tarlanın içine oturalım, gitmeyelim. Değil mi lan babuş? Ha? Oo. Kafaya bakın, kafaya bakın arkadaşlar. Bin kere maşallah. Şuna bakın. Bak. Ta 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 ta. Aferin benim aslanıma lan. Bakın yine bir kokuya gidiyor arkadaşlar Herkül. Herkül! Hemşerime!
Vallahi o kokuya dolanıyor arkadaşlar. Tam bir kokucu dürdü ya. Sen necisin oğlum? Ha? Ben de yıkıcıyım diyor la. Onlar bulsun ben yıkarım diyor. <laughs> Hem lan garip. Hem oğlum. Ben diyor hizaya getiririm diyor. Onlar bir bulsun diyor. Hem paşam. Aferin benim aslanıma. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar hemen oturayım yanıma gelir. Yanımdan ayrılmıyor. <laughs> Ne mi lan? Sevdin mi lan babuşu? Ha? Deli bu sevilmez mi lan? Değil mi oğlum? Ha? Adam aslanı. Aferin benim. Aferin sen. Hadi otur hadi. Hadi otur. Otur oğlum. Hadi yat. Ha? Yatacak mı? Değil mi babuşum? Aferin. Şimdi ne kadar da sevsem de arkadaşlar yalana gerek yok. Bunu de devamlı söylüyorum. Ufaktan bir çekingenlik var garibe karşı. Ama inşallah onu da atlatacağım zamanla. Ee, eminim bana sıkıntı edeceğinden değil ama e, bakışları falan adamı ürkütüyor, korkutuyor. <laughs> Yüzünü. Değil mi? Değil mi oğlum? Hadi otur. Otur oğlum. Otur. Hadi otur. Ha? Aferin benim. Ne kokuyor oğlum orada? Ha? Ne kokuyor oğlum? Babuşum. Aferin benim aslanım. Herkül. Herkül gel oğlum. Garip babayla arkadaş oldunuz siz, hadi bakalım. Neyse gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Yanımda zincir, zincir bile götürmüştüm. Garibi çiftliğe gelirken zincire de hacattım. Biraz önden gittiler. Tabii hızlı koşmam lazım. Birbirleriyle taklaşmasınlar diye. Herkül. Herkül sen gitme o tarafa oğlum. Gel. Herkül. Vay dürdü Herkül de anam orada da it var lu. Vallahi orada da it var. Ha garip girecek vallahi girecek. Garip kovalıyor. Vallahi garip girdi arkadaşlar. Girdi bıraktı. <laughs> Herkül sıra sende Herkül. Herkül sıra sende, gel bu tarafa. İnşallah Herkül'le dahlaşmazlar arkadaşlar.
Lan. Bağlayamadım ki önden geldiler arkadaşlar. İnşallah Herkül'le daklaşmazlar. Yaklaştı. Evet, hırlaşıyorlar şu anda. İnşallah ondan daklaşmazlar ya. Arkadaş ettik. Uh. İnşallah ondan da dağlaşmazlar. Vallahi şu anda birbirlerine meydan okuyorlar. Şu anda meydan okuyorlar. Şey, Herkül çok hırlıyor. Çünkü et onda şu anda arkadaşlar. Et onda. Arkadaşlar bakın bu garibin, garibin bu huyunu da sevdim. Ee, kendi arkadaşıyla dalaşmadı. Ee, şu anda sırasını bekliyor yani bildiğiniz. O yesin sonra ben yiyeyim hesabından. Ee, benim görüşüm böyle. Farklı bir görüşte olan, yani gö- farklı bir görüş olur mu? Ne olur? Ee, korktu desen korkacak köpek değil arkadaşlar. Ee, bana öyle geldi yani, arkadaşına ellemedi arkadaşını. Vallahi operasyon tamam arkadaşlar. Kopağı etin dibinden aldım getirdim vallahi. <laughs> Ama iş. Ben alırken hala e, Herkül hırlıyordu. Bilmiyor ki hayatının yanlışını yapıyor. <laughs> Yine helal olsun vallahi, garip arkadaşıyla dalaşmadı. Aferin sana oğlum. Gel.
Evet arkadaşlar, Herkül orada etini yiyor. Büyük bir başarıyla getirdim. <laughs> Aradan aldım. Haydi. Keseceksin lan. Keseceksin mi? Tamam. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.